Toprağın Hafızası. Yitik medeniyetlerin izinde sözlü bir arkeoloji denemesi. Herkese merhaba. Arkeoparadigma'nın yeni bölümüyle yine karşınızdayız. Bu bölümde mağara resimlerinin anlamlarıyla ilgili teoriler üzerine konuşacağız Tuna ile birlikte. Tuna, hoş geldin.
Hoş bulduk Şebnem.
Nasılsın?
Teşekkürler, sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Tuna, konuya girelim mi hemen?
Hemen başlayalım istersen.
Tamam, başlayalım o zaman. Daha önceki programlarımızda mağara resimlerinin kırk bin yıllık bir geçmişinin olduğunu konuşmuştuk, sen de hatırlarsan. Mağara resmi dediğimiz zaman aslında mağaraların duvarlarına, tavanlarına yapılmış ve insan ve hayvan figürleri, geometrik işaretler ya da soyut sembolleri kapsayan resimlerden bahsediyoruz. Paleolitik çağda yazının olmaması dolayısıyla bu resimlerin anlamları hakkında net bir bilgimiz yok. Bununla beraber ne için yapıldıklarını da bilmiyoruz Tuna. Ancak mağara resimlerinin neden yapıldığı hakkında bazı teoriler öne sürebiliriz. Yani bazı teoriler var konuşabileceğimiz. Hiçbir teori yazının olmadığı bir zaman dilimi olan Paleolitik çağa ait mağara resimlerini gerçek anlamda yorumlamamızı sağlamayacak. Ama diğer bütün teorileri de kendi günümüz sembolizmi açısından oluşturduğumuzu da hesaba katmak zorundayız. Yani biz şu anda geçmişe yönelik teorilerden bahsederken aslında günümüzde var olan bakış açımızla ele alıyoruz. Dolayısıyla teorileri Paleolitik çağın sosyal koşulları içinde değerlendirmemiz mümkün değil. Yine de bu zamana kadar varlığı konuşulan bu teorilerin neler olduğundan bahsetmeden geçmek de mümkün değil. Tuna, bu teorilerin arasında en çok kabul göreni ve en güçlü olanı bu resimlerin şamanistik ritüellerle ve dini tabanlı yapı tapınım öğeleriyle ilgili olduğu. Bu görüşü savunanlar mağaraları sığınak olarak kullanan avcı toplayıcı toplumların bir şamanist inanca sahip olduğunu da düşünür. Bu düşüncenin en önemli kanıtı olarak da resimlerin mağaraların ulaşılması en zor, en karanlık dehlizlerine yapılmış olmalarını gösterirler. Ulaşımı bu kadar zor bir yere yapılan resmin dekoratif bir amacının olmadığını da düşünmek gereklidir. Ama resimlerdeki karışık yaratık betimlerinin de şamanist ritüellerin bir parçası olduğunu öne sürmekten geri duramayız. Hatta hayal gücünü bir adım ileri götüren bazı araştırmacılar bu resimlerin trans deneyimi sırasında bilinçaltı tarafından oluşturulmuş halüsinatif imgelerin resimleri olduğunu da öne sürerler.
Aslında bu varsayım güçlü olmaktan ziyade politik ve popüler bir varsayım Şebnem. Zira Amerikan antropolojisi ellilerden sonra her ne hikmetse çoğunluğu S S C B'nin sınırları içinde yaşayan göçebe topluluklarının varlığını keşfediyor. Devir Soğuk Savaş devri ve Amerikalıların bir şekilde buralara burnunu sokması gerekiyor. Ellerinde Amerikan yerlileriyle ilgili on dokuzuncu yüzyıldan kalma hazır ve kapsamlı kaynaklar da var üstelik. Dolayısıyla modern sayılabilecek şamanik kavramları ta kırk bin yıl öncesini esnetmekte hiçbir beis görmüyorlar. Bu türden bir antropoloji, yani sapla samanı karıştırarak üretilen kuralsız bir postmodern antropoloji zaman içerisinde şaman geleneği beyaz yakalar arasında Bir inanç parodisine de dönüştürüyor zaten. Varsayıma geri dönersek, eğer şaman geleneğini bu yüzeysellikle açıklıyorsak, yani kafayı bulup transa geçmek gibi her şeyi bu geleneğe bağlamak mümkün. Bir kere mağara resimleri bir gizem ise bu gizemin yerine başka bir gizem konuyor ki bunun da açıklanması gerekiyor. İkincisi, bu geleneğin kırk bin yıl boyunca durağan kaldığını varsaymak zorundayız ki bu da mümkün gözükmüyor. Sonuç olarak şamanik gelenek çok sulandırılmış durumda. Bir kere şaman transı ile ikame kurban mekanizması arasında sımsıkı bir bağ var. Şaman esasen topluluğun içinden kaynaklanan bunalımı, yani şiddet bunalımını çözmek için ortaya çıkıyor. Transa geçerek bir bakıma ölüyor, yani kendini kurban ediyor. İkame kurbana dönüşüyor ve sınırlı bir kutsallık kazanıyor. Ruhani bir tarafı yok. Eskilerin yaptakçı dediği bir türden bir iş bitirici aslında. E, sırf yağmuru, rüzgarı kontrol etmek için var değil yani. Ama biz insan hakikatini ısrarla kendinin dışında, yani etik, çevresel koşullarda arıyoruz. Bütün kültürümüzün dil gibi yapılandığını ve dolayısıyla dil kuralları gibi düşünmeye ve üretmeye mecbur olduğumuzu kabul etmek istemiyoruz. Eğer şamanizm e, dil bilimsel anlamda doğru yorumlanabilirse bu varsayımın kısmen bir e, geçerlik barındırabileceğini e, düşünüyorum yine de.
Aslında çok doğru bir yere değindin Tuna. Benim de az önce söylediğim gibi biz aslında teorilerimizi günümüz perspektifleri üzerinden oluşturuyoruz. Ve bu anlamda da olası diğer anlamları konunun dışında bırakmış oluyoruz. Teorilerin hepsinin bütün yönleriyle ele alınması ve gerçekliklerinin sorgulanması yoluyla kabul edilmeleri daha doğru. Resimler ile ilgili diğer bir teoriye geçecek olursak buradan bunların avlanma büyüsüyle ilgili olduklarını söylemek mümkün bir teoriye göre. Yani avcı toplayıcı Homo sapiens'in avlarının başarılı olması, eve elleri boş dönmemeleri için hayvanların ruhlarını resimler aracılığıyla etkileyebilecekleri düşüncesine dayanan bir teori. Bu teorinin altında mağara duvarlarında çok sayıda bizon, at ve geyik gibi Paleolitik çağ insanının beslenmesinde geniş yer alan hayvan betimlerinin olması yatıyor. Bazı hayvanların yaralı ve veya üzerinde bir mızrak ile betimlendiği mağara resimleri var. Ancak bu teori şamanist ritüeller teorisi kadar kabul görmüş bir teori değil. Eğer bu resimlerin hepsinin av verimini arttırmak üzerine yapıldığını düşünürsek, aslan ve ayı gibi beslenmede yeri olmayan yırtıcıların betimlerini açıklamak da pek mümkün olmaz. Sen ne dersin?
Bereketi sağaltma teorisi de deniyor buna Şebnem. Ama resimlerde nadiren av sahneleri bulunuyor. Ayrıca çoğu hayvan izole ve statik durumda resmedilmiş. Yani avlanmayı bekleyen bir sürü gibi durmuyorlar. Yine bazı tasvirlerde ise aslan ve ayı gibi yenmeyen ve avlanmayan türlerin de resmedildiğini görüyoruz. Şimdi avlanıp avlanmadıklarına bakılmaksızın bu resimlerin paleolitik insanın bildiği, muhatap olduğu hayvanları içerdiği kesin. Hayvan faunası insanın etrafını çevreleyen ilk simgesellik çemberi. Buradaki şeyleri simgesel bir boyuta geçirebilmenin tek koşulu ise insanların bu şeyleri tanımasıyla mümkün oluyor. Yani tasnif edebilmesiyle. Dolayısıyla dönüp dolaşıp dil kurallarına göre düşünüp örgütlenmeye tekrar geliyoruz. Eğer bu resimler büyüsel amaçlarla yapılmış deniyorsa bu büyücülüğün dilden ve dilin kurallarından bağımsız icra edilmesi mümkün değil. Dolayısıyla şeyleri büyüleyebilme mekanizmasının da açıklanması gerekiyor. Büyü dediğimiz kavram yapısalca antropolojiye göre mimetik bir eylem. Yani taklit etmek üzerine kurulmuş. Bir şeyi büyüleyebilmenin sadece iki yolu var. Ya onun hareketlerini ve duygularını taklit yoluyla yeniden üretmek ve onunla iletişime geçmek ya da tam tersine etmeyerek ondan kaçınmak. Neyden bahsediyor diyenlere şunu örneği verebilirim. Harry Potter ve maceralarını hatırlatmak isterim bu arkadaşlara. Oradaki tüm büyülemeler bu dediğim mekanizmanın kurallarına göre kurulmuştur. Yani dil kurallarına göre. Sonuç olarak Şebnem, bu varsayımın da şamanizm gibi elle tutulur bir yanı var ama üzerinde çalışılması gerekir. Çünkü e, taklide dayalı büyüleme mekanizması tıpkı totem, tabu ve ensest gibi daha geniş bir bağlamda, daha derinde bulunan ve iç içe geçmiş başka e, mekanizmalardan türüyor. Mimesis yani ötekini taklit etmek, metafizik arzu yani ötekinin sahip olduğunu arzulamak ve ikame kurban yani topluluk için temel bunalım olan kontrolsüz şiddeti seçilmiş bir e, bireye karşı yönlendirilmiş kontrollü bir karşı şiddetle bastırmak. Eğer ileride e, mitoslarla ve ritüellerle ilgili bir program yaparsak bu mekanizmaları da e, değiniriz.
Diğer taraftan Tuna, senin de dediğin gibi resmedilen hayvanların Paleolitik çağ faunasına ait olduğu gerçekliğinden yola çıkarak av bereketi büyüsü teorisini diğer mekanizmaları ele almadan düşünmek de yine tek yönlü olur. Gelelim diğer teorimize. Totemler ve kabile kimliği ile ilgili olan teori. Bu teoriye göre bazı hayvanlar farklı gruplar için farklı anlamlara sahip olabilirler. Bir kabile için bir hayvan kutsal olabilir. Bu kutsal hayvanı resmederek onu totemleştirmek, grubun bir arada yaşaması için bir sosyal kavram olabilir. Bu bağlamda mağara resimlerindeki hayvanlar bir grup kimliğini ve veya bir sosyal organizasyonu oluşturmak için betimlenmiş olabilirler. Ancak bu teori Paleolitik çağ insanının sosyal yaşam koşullarını bilmemiz imkansız olduğu için doğrulanamaz. Sen ne dersin?
Şimdi Şebnem, ilk iki varsayımda olduğu gibi burada da bariz bir eksiklik var. Yani totem dediğimiz anda totem mekanizmasını da açıklamamız gerekiyor. Üstelik bunun evrensel bir kurala da bağlı kalması gerekiyor. Yani Sibirya'da farklı, Avustralya'da farklı, Amazonlar'da bambaşka ve Kuzey Amerika yerleri arasında bambaşka kurallarla oluşturulmuş totemler olamaz. Elbette biçim yönünden totemler farklılık arz edebiliyor. Görünüşleri ve tasdikleri farklı olabiliyor. Kimi vahşi bir hayvanı seçerken diğerleri bitkilere yönelebiliyor. Ama bunların var ediliş mekanizmalarının tek olması gerekir. Aksi halde her kabileye bir totem mekanizması icat etmemiz gerekir ki coğrafi yalıtılmışlık ve tarihsel derinlik içindeki varlıklarını açıklayabilirim. Üstelik totemler kabile kimliğinden ziyade evlilik kurallarına daha yakın gibi gözükürler. Totemciliğe dönersek en açık ikame kurban göstergesi budur bence. Topluluğu bunalıma sürükleyen şiddet sarmalının topluluk içinden seçilmiş günah keçisine doğru karşı şiddet şeklinde yönlendirilmesi ve bunalımın aşılması ve ardından bunalımı ortadan kaldıran ikame kurbanın kutsallaştırılması süreci. Totem özünde işte bu kutsallaştırılmanın ifadesi. Sonradan binlerce yan anlam edinmiştir tabii. Buna karşın mağara resimleriyle totemciliği ilişkilendirebilmek için yeterli veri yok, senin de belirttiğin gibi. Sadece şunu söyleyebilirim. Mağara resimlerinin mitik ve ritüelistik içeriği var ise resimlerdeki her bir konunun topluluğu bunalıma sürükleyen şiddet sarmalını göstermek için kullanıldığını iddia edebilirim. Kabile kimliği ise tüm bunların üzerine zaten kendinden ortaya çıkan bir sonuç. Herhalde resimleri yapanlar mottomuz ne olsun diye düşünmemişlerdir diye düşünüyorum.
Belki de düşünmüşlerdir Tuna.
Paleolitik çağın sosyal yapısını bilmemizin imkanı yok. Hatta yazı öncesi hiçbir toplumun sosyal yapısını bilmemizin bir yolu yok. Günümüz primatları ile karşılaştırmalar yapılsa da insanın soyut düşünebilen bambaşka bir tür oluşu bu karşılaştırmaları da çok kısıtlıyor. Dolayısıyla ne düşündüklerini bilemiyoruz. Bu sebeple de ne düşündüler, ne düşünmediler, neden resimleri yaptılar, mottomuz ne olsun dediler mi? Bunu öğrenmemizin bir yolu yok. Diğer bir teoriye geçelim istersen. Mağara resimlerinin neden yapıldığını açıklamaya çalışan teorilerimizin sayısı çok fazla. Zaten altı ya da yedi tane teori var bu konuda. Bir diğeri iletişim ya da bilgi paylaşımı amacıyla bu resimlerin yapıldığını öne sürüyor. Burada paylaşılan bilgiler arasında bir hayvanın davranışı, hayvanın yaşam alanının tasviri, göç haritaları ve bu hayvanları avlamak için kullanılacak stratejiler olabilir diye düşünüyor bu teoriyi savunanlar. Bu teori özellikle bazı resimlerde çok büyük bir ayrıntı ve örüntünün varlığıyla ortaya atılmış bir teori aslında. Hatta bazı resimlerdeki imgelerin bir ay takvimi ya da mevsimsel bir bilgi içeriyor olduğu üzerine tartışmalar var. Kimi görüşler ise bu resimlerin en eski yazı sistemleri olabileceğini bile öne sürer. Yani en eski yazı sistemleri olduğundan bahsedecek kadar ileri götürdükleri zaman bu iletişim ve bilgi aktarma teorisini biz bambaşka bir yere gitmiş oluyoruz. Neyi yazıdan ne anladığımız, dilin evrimi konularına da geçmiş oluyoruz. Öyle değil mi Tuna?
Biz şimdi ilk üç varsayım resimlerin kökenlerini inmeye çalışıyordu ama mekanizmayı açıklamada yetersiz kalıyordu demiştik. Biz artık burada resimlerin sadece işlevlerini açıklamaya çalışan yaklaşımlarla karşı karşıyayız. İşlevler sonradan da edinilebilir ama kökeni açıklamaktan uzaktırlar bence. Mağara resimleri bir gösteren oldukları için zaten iletişim işlevi taşır. Ama bunların çevreye yönelik bilgiyi paylaşma arzusundan kaynaklandığını söylemek mümkün değil. Bilgi içerebilirler çünkü zamanla yan anlam edinirler. Ama doğrudan ay takvimini ve mevsimleri göstermek üzere tasarlandıklarını söylemek mümkün değil bence. Öncelikle insan simgelerini doğal çevreden ve belli bir mantık sırasına göre seçiyor. Önce hayvanlar, sonra bitkiler, ardından çevre, ardından gökyüzü ve deniz ve nihayet gece karanlığında ortaya çıkan muazzam boşluk geliyor. Bunları neden seçiyor? Esasen topluluk içinden kaynaklanan bunalımları tarif etmek için ve bu bunalımların benzerliğini doğal çevrede buluyor. Özellikle bunalımlar için şiddet vurgusu yapıyorum çünkü baskı dışarıdan gelmiyor. Her toplumun içinde hazır bulunuyor. Böylece ritüellerin veya mitosların doğal fenomenlerin birer açıklaması olduğu yönündeki sağlıksız fikri dışarıda bırakmış oluyoruz. Yani yağmur, çamur ve fırtına gibi doğa olaylarının hiçbirinin bir topluluk üzerinde bu denli yaşamsal bir baskı kurmaya gücü yetmez. Ki buzul çağı koşullarında hayatta kalmayı becermiş bir türden bahsediyoruz. Her coğrafi koşula, her iklime göre bir inanç sistemi olmaz. Doğal çevren insan için bir simgeler havuzudur. Üstlerindeki yaldızı kazıyınca aynı oldukları hemen ortaya çıkıyor zaten. Bir topluluk için asıl tehlike her zaman kendi içinde geziniyor. O da şiddet. Lascaux'da da böyle, Altamira'da da, Hattuşa'da da böyle, hatta Perikles'in Atina'sında da böyle.
Peki Tuna, aslında bu düşünce biraz daha insanın diğer canlılardan üstün görülmesiyle ba- bağlı gibi görünüyor bana. Sen ne dersin bilmiyorum ama sanki insan dünyada gelişen doğa olaylarının hiç olmadığı bir yerde ortaya çıkmış da Sonradan buraya bırakılmış gibi algılanıyor. Halbuki Homo sapiens de tıpkı diğer primatlar ve insansı ataları gibi bu doğanın içinde evrim geçirdi ve bu doğa olaylarına çok alışkınlar. Bu doğa olaylarını anlamlandırmaya, öğrenmeye çalışmış olması ile diğer canlılardan ayrılıyor. Hepsi bu aslında. Yani Homo sapiens'i diğer canlılardan ayıran öz- özelliği doğa olaylarına anlam yüklemeye çalışmış olması. Gelelim diğer teorimize. Estetik ve artistik kaygılar ile bu resimlerin yapıldığı üzerine de bir teorimiz var. Bazı bilim insanlarına göre bu resimler basit bir yaratıcılığın eseri olarak yapılmışlardır. Özellikle bazı mağara resimlerinde kullanılan gelişmiş teknik bu teorinin ortaya atılmasının altında yatan nedendir. El Castillo mağarasının resimlerinde kullanılan perspektif tekniği, Altamira mağarasının gerçekçi resimleri ile ilk bulunuşunda kabul görmeyişi bu teoriyi biraz kanıtlar niteliktedir. Ancak bu teori mağara resimlerinin neden mağaraların iç kısımlarına yapıldığını ya da bazı betimlerin neden tekrar ettiğini açıklamaya yetmez. Mağara resimlerini açıklamaya çalışan bir diğer teori ise bu resimlerin eğitim amaçlı kullanıldığı üzerine yoğunlaşır. Özellikle kabilenin genç üyelerini eğitmek için yapılmış olabileceklerini iddia eder. Bu teoride mağaralarda bazı çocuk el ve ayak izlerinin bulunuşu, resimlerin yapılması sırasında çocuk ve genç bireylerin de bulunduğunun kanıtı olarak kabul edilir. Ancak şunu da düşünmek lazım ki çocuğu resmi yaparken çocuğu uzaklaştırmaya çalıştılar mı çalışmadılar mı biz bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Tuna, senin de daha önce bahsettiğin gibi bu resimleri mitogram, yani bir söylencenin yapısal bir çizimi olarak açıklamak mümkün. Mitogramlar genellikle yaşam ve ölüm gibi birbirine karşıt ifadelerin bir arada olduğu öğeler içerirler. Ayrıca mitogramların yalnızca dekoratif resimleri, resimler olmadığını, mutlaka ortak hikayeleri olan toplumların kompleks düşünce şekillerinin sonucu olarak ortaya çıktığını düşünmek önemlidir. Mitogramlar genellikle sembolik karışımlar içerirler. Bu sebeple de mağara sanatında hayvan ve insan betimleriyle soyut betimler bir arada bulunur. Bu anlamda mağara sanatını ritüellerle, mitlerle ve hatta şamanik translarla eşleştirmek çok kolaydır. Diğer taraftan mağaralardaki mitogramların yorumlanması bu dönemden kalma yazılı kaynak olmadığı için daha önce de söylediğim gibi çok spekülatiftir.
Haklısın Şebnem e, ve zaten yorumlarımız bu nedenle havada kalıyor hep. Çünkü burada kullanılan simgelerin e, düz anlamlarını bilmiyoruz. Her varsayım burada geçerliliğini yitiriyor. İkame kurban mekanizması da dahil. Kesin olan bu çizimlerin, yani mitogramların bir söylencenin göstereni konumunda olduklarıdır. Ama yapıyı çözebilecek anahtar kelimelere ne yazık ki sahip değiliz. Aslında bir yöntemimiz de yok. Anlatmaya çalıştım. İleri sürülen varsayımlar bütünü kavramada yetersiz kalıyor. Bir gizemin yerine başka bir gizem koymaktan öteye e, geçemiyorlar.
Doğru, bütün teorilerimiz var olanın yerine yeni bir gizem koyuyor. Çok da vurguladım, yine vurgulayacağım. Yazı yok. Yazı olmadığı sürece bütün teorilerimiz günümüz koşulları düşünülerek oluşturulan spekülatif anlatımlar olarak kalıyor. Peki bize Paleolitik çağı öğreten mağaralarımızın farklı olduğunu öne sürebileceğimiz mitogramlarını ele alacak olursak nelerden bahsedebiliriz? Bir de bunlara bakalım.
Mesela Apollo on bir. Apollo on birin mağara resimleri ve çevrede bulunan ve Apollo on bir taşları olarak isimlendirilen taşlardaki betimlerin çok büyük ihtimalle ritüel amaçlı yapılmış olduğu düşünülmüştür. Yine mağarada bulunan geometrik şekillerin de ritüelistik anlamlarının olduğu düşünülmektedir. Taşlardan bir tanesinin üzerinde var olan karışık yaratık betimini yeniden yorumlamak istediğimizde daha önceki programda da bahsettiğimiz gibi kedigillerden bir hayvanın başına, geyik olabileceği düşünülen bir hayvanın gö- gövdesine ve bir insanın bacaklarına sahip olduğundan bahsetmek mümkündür. Bu parça trans halindeki bir şamanın görüsü olabileceği, hatta belki de şamanın ruhani olarak bir hayvana dönüşmüş olabileceği şeklinde yorumlanmaktadır. Ancak biz paleolitik toplumlarda bir şaman sınıfının varlığını bilebilecek herhangi bir veriye de sahip değiliz. Öte yandan hayvan totemleri ve hayvanlarla ruhsal bağ kurmak yazıdan sonra varlığından haberdar olduğumuz şamanist toplumlarda en sık görülen inanç biçimleri arasındadır. Hatta günümüz avcı toplayıcı toplumlarında da bu inanç biçiminin varlığı antropologlar ve sosyologlar tarafından incelenmektedir. Yine burada Apollo on birin taşlarını yorumlamaya çalışırken aslında biz günümüzde gördüğümüz veya yazı yoluyla varlığını bildiğimiz avcı toplayıcı kabileler üzerinden yola çıkarak bir varsayım yapıyoruz.
Şamanlar transa girip atalarla irtibata geçtiklerinde insani çevrenden e, tanrısal çevrene geçiş yapıyorlar Şebnem. Transın gerçekleşebilmesi için şamanın dönüşmesi yani ölmesi gerekiyor. Ki bu çoğu zaman e, şamana has bir hayvan biçiminde karşımıza çıkıyor. Şimdi şamanın edindiği bu yeni biçim e, onun günah keçisinden başka bir şey olmadığını ima ediyor bence. Şaman kötülüğü üzerine alan ve e, toplumdan uzaklaştıran kişidir aslında. Diğer kurban törenlerinden farklı olarak şaman simgesel bir ölüm boyutuna kendi rızasıyla geçiyor. Kan akıtma eylemini burada ritüelden dışlandığını görüyoruz. Demek ki varyasyonlar sonsuz sayıda. Burada e, temel mekanizmanın genişledikçe yeni yan anlamlar edindiğini ve yeni yöntemler geliştirildiğine tanıklık ediyoruz.
Şaman kimliği için çok farklı bir bakış açısı oldu bu Tuna. Ayrıca şamanın bu ruhani hayvana dönüşümünün ruhların var olduğu dünyaya açılan bir kapı olduğu yorumlanmaktadır. Bu durumda betimlenen karışık yaratık veya yaratıklar gerçek dünya ile ruhani dünya arasındaki geçiş formları olarak düşünülmektedir. Yine şamanik toplumlarda görülen bu ruhani geçişte hayvanların birer totem, hatta bazı durumlarda tanrısal özellikler taşıdığı inancı görülebilir. Sadece şamanik toplumlarda değil, daha sonra görülen çok tanrılı toplumlarda da yine mitolojiyle ilgili bir yayın yaptığımız zaman veya yapacağımız zaman bu konuya ayrıntılı değiniriz. Hayvanların tanrısal özellikler taşıdığına dair inançları görmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan bu karışık yaratık betimleri Homo sapiens türünün soyut düşünebilme becerisinin erken dönemlerinden kalma bir kanıt.
Ne dersin Tuna?
Şimdi e, karışık yaratıkların ve canavarların e, ima ettikleri de tam bu aslında. Bunların her biri e, topluluk nezdinde kutsallık taşımayan ya da e, kutsallıkları zaman içerisinde unutulmuş günah keçileri olarak yorumlana, yorumlamak mümkün. Mitolojik evren işte bu yolla genişleyip karmaşıklaşıyor Şebnem. E, her şey iç içe geçip bulanıklaşıyor. Senin de söylediğin gibi bu hayvanlar bazen bir totem, bazen yılan Tiamat gibi hem katil hem şifacı bir tanrı, tanrıçaya, bazen de Thebailis e, Sphinx gibi kötücül karışık yaratıklara dönüşüyorlar. E, buna topluluğun hayal gücü ve ruh hali karar veriyor. E, Ama bunları üreten mekanizma sabit ve evrensel. Hepsini ikame kurban mekanizmasının kalıntıları olarak değerlendirmek mümkün gözüküyor.
Tuna, istersen ritüelistik amaçların üzerinden biraz daha gidelim. Bazen Altamira mağarasında görüldüğü gibi realistik resimlerin mağaraların çok iç taraflarına yapılması özellikle ritüelistik bir amaçlarının olduğunu düşündürüyor. Resimlerin yalnızca dekoratif amaçla yapıldığını düşünürsek bu resimlerin mağaranın yaşamaya, sığınmaya daha uygun olan alanlarında olması gerektiğini görürüz. Ancak mağaranın ulaşması neredeyse imkansız olan tehlikeli yerlerine yapılmış resimlerin bir ritüelin parçası olarak yapılmış olması ihtimali yükselir. Hatta mağaraların bu ulaşımı zor, doğal ışığın erişemediği yerlerinde ritüellerin gerçekleştirildiğini, seremonilerin yapıldığını, dolayısıyla da buraların özel alanlar olarak kullanılmış olabileceğini düşünmek de mümkün.
Şebnem, e, mağaraların ve kovukların e, Atina'daki Demeter Persefone e, kut törenlerinde domuz kurbanı için e, kullanıldıklarını ve yine buraların e, yılanlarla e, özdeşleştirildiğini göreceğiz ileride.
Tuna, sen devam etmeden önce ben burada bir kut tören açıklaması yapmak istiyorum. Kut tören Tahsin Yücel tarafından literatürümüze kazandırılan bir kelimedir. Anlamı ise dine, tanrıya ya da tanrılara tapınmak, büyü yapmak için ya da kişinin ergenlik ve geçiş dönemleriyle ilgili olarak yapılan dinsel, geleneksel törenleri anlatmak için kullanılır bu kelime. Ve bu mağaralardaki görsellerle birleştirildiği zaman aslında farklı bir bakış açısı olduğunu görebiliriz.
Peki neden mağara Şebnem? E, Atinalıların tapınakları veya sunakları yok muydu? Her şeyden önce mağaralar ışığın aydınlattığı doğal çevrenden farklı bir ambiyans sunuyor. Burada bariz şekilde mekanları tasnif etme eğilimi var. Günlük işlerin yapıldığı bir mekanın dokuzu ile ritüelin ritmi arasında bir uyumsuzluk ortaya çıkıyor. İnsan simetrik düşünme kabiliyetine sahip olduğu için kendiliğinden mekanları da tasnif etme eğilimi gösteriyor. Mağaralar belli ki her devirde bu iş için ideal yerler olmuş. Bu resimlerin her şeyden önce mitik ve ritüelistik anlamlar taşıdığının en belirgin ispatı zemin olarak mağara derinliklerindeki duvarların kullanılmış olmasıdır. Kökeni açıklayamıyorsak olsak bile bir inanma düzeninin varlığını kabul edebiliriz rahatlıkla.
Peki Tuna, Homo sapiens'in diğer soyut düşünebilen akrabalarının Bir inanç bilişim biçiminin geliştiğinden bahsetmek mümkündür diyoruz ya biz hep. Hem modern insan hem de Neandertal insanın ölülerini bilinçli bir şekilde gömmesi bunu kanıtlar niteliktedir aslında. Ve bunlar iki farklı tür, iki farklı tür olduğunu biliyoruz. Yani aynı insan türü değiller bunlar, iki farklı insan türü. Dolayısıyla bir çeşit öte dünya hayali kurmuş olmaları gerektiğini düşünmemiz gerekir. Yoksa ölülerinin yanına neden silahlarını da gömmüş olsunlar konusunu açıklamamız mümkün olmazdı. Bununla birlikte soyut ifadelerin, Altamira örneğindeki kırmızı noktalar ve el izlerinden bahsedebiliriz. Soyut ifadelerin de resmedilmiş olması ritüel bağlantısının düşünmesinde etkili. Ancak Altamira mağarasının resimleri genellikle gerçekçi figürlerden oluşuyor. Yani karışık yaratıklar bu mağarada yok. Yine antropomorfik yani insan biçimli imgeler de Altamira'da çok az sayıda. Dolayısıyla şamanik bir inancın Altamira kabilesinde var olup olmadığından bahsedebilmek için yeterli kanıtımız da yok. Soyut resimlerin varlığı, resimlerin yapıldığı konumlara erişimin zorluğu, ritüel amaçlı kullanımın olduğunu düşündürürken insan biçimli ve karışık yaratık figürlerinin eksikliği şamanistik bir düşüncenin var olup olmadığını yorumlamamızı çok da zorlaştırıyor. Yine Peşmerl mağarasındaki resimlerin yorumlanmasında da Altamira mağarasında yaşanan karışık yaratık ya da insan biçimli figürlerin eksikliğinden ve, ve buna ek olarak resimlerin ulaşımının zor, tehlikeli ve ışıksız yerlere yapıldığından bahsetmek mümkün. Bu kombinasyon Peşmerl mağarasının yorumlanmasını da tıpkı Altamira mağarasında olduğu gibi zorlaştırır. Sen ne dersin Tuna bu duruma?
Şimdi burada şaman meselesine fazla takılmamak gerektiği fikrindeyim. E, şaman kavramını geriye doğru kırk bin yıl taşımak gerçekçi değil. Dil bir kere ortaya çıktığında e, simgeleriyle birlikte ortaya çıkıyor zaten. Dilin kendisi de zaten bir simgecilik. Dolayısıyla simgelerden oluşan e, bir havuz var ve tarihsel süreç içerisinde topluluklar buradan simgelerini seçip yeni yeni anlamlar üretebiliyorlar. İnanç ve din bağlamında söylüyorum. Dönüp dolaşıp aynı simgeleri kullanıyor oluşumuzun nedeni bu. Zaten resimleri tasnif etmiştik. Hayvan ve insan betimlemeleri, karışık yaratıklar, el şablonları ve işaretçikler diye. Benzerlerini bugün Avrupa'daki gotik katedrallerde rastlamak mümkün. Bunların her biri bir gösterge niteliğinde ama zamanın belli bir anında bir araya getirildiklerinde sadece üst paleolitik insanın kavrayabileceği bir anlam yelpazesi ortaya çıkartıyorlar. İster soyutlama, ister simgecilik, isterse de sembolizm diyelim fark etmiyor. Bu e, anlamı çözmemiz mümkün değil. Çünkü buz çağı kültürün tamamına vakıf değiliz. Bizim yapabileceğimiz tek şey mantıklı, insan doğasına, dilin kurallarına ve her şeyden önce geriye dönük zamanüstü bütün mitleri ve ritüelleri açıklamaya yetecek bir varsayımı ortaya çıkartmaktan ibaret.
Bu kadar eskide kalmış ve arada yok olan başka insan türlerine de ev sahipliği yapmış bir dönemin kültürünü öğrenebilmenin bir yolu hiçbir zaman da olmayacak Tuna. Ancak şiddet Homo sapiens'in bir parçası ve günümüzde de böyle, geçmişte de böyleydi. Bunu biliyoruz, bunu her zaman bileceğiz. Peki neden şiddete bu kadar yatkınken şiddet karşısında pişmanlık duyuyor insan sence? Neden legalize etmeye çalışıyor bunları? Ya da aslında inanç neden şiddetle beraber geliyor diye sorular geliyor insanın aklına.
Geçmişten bize kalan mitosların hepsinde bir şiddet öğesi var. Ya psikolojik, ya fiziksel ya da cinsel şiddet ya da bazı durumlarda hepsini birlikte gördüğümüz mito-, mitoslara da denk geliyoruz. Mesela Zeus'un kişisel zevklerine karşı koymaya gücü olmayan cinsel şiddet mağdurları aynı zamanda Hera'nın fiziksel ya da psikolojik gazabına da uğruyor. Mağara resimlerindeki mitogramların da aynı şekilde şiddeti yansıttığını söyleyebilir miyiz sence?
Birincisi şiddetten kaçamıyoruz Şebnem. Çünkü arzu edilen nesne her zaman ötekinin sahip olduğu nesne oluyor. Öznenin ötekiyle olan ilişkisi ya rol model ya da rakip şeklinde kuruluyor. Rakip demek kendiliğinden bir şiddet olasılığı demek zaten. İkincisi şiddet bir kere başladığında durdurulamıyor. Esas amacından çıkıp yıkıma, felakete dönüşüyor. Kan davalarını, toplu kıyımları ve savaşları anımsayalım burada. Çünkü taklit yani mimesis yoluyla hızla yayılıyor ama sonra şiddet karşı şiddet yoluyla bastırılıyor. Yani duruluyor. Bu şu demek, birikmiş şiddet potansiyeli toplum düzenini bozmayacak birinin üzerine yönlendiriliyor. Böylece şiddetleriyle birbirini yok edecek olanlar şiddetlerini bir kişi üzerinde ehlileştirilmiş oluyor. Bir günah keçisi seçiliyor ve e, tiyatral bir kurmaca içinde bunu katlediyorlar. Ardından e, bunalımın aşılması onuruna kutsallaştırma süreci geliyor. Şunu da ilave edeyim, e, günah keçisinin katledilmesini ima eden göstergelerin türlü türlü çeşitleri mevcut. Uyumak, transa girmek, vaftiz edilmek, mağaraya girmek, yer altına geçmek, kaçırılmak, erkek kahramanı kadın kılığına sokmak, yumuşak nefte dallarıyla dövmek, sürgüne göndermek gibi. Bunlar aklıma ilk gelenler. E, mahalleye yeni gelen gözlüklü çocuğu dışlamak da bir tür şiddet. Böylece diğerleri arasında kendiliğinden bir uzlaşma ve ittifak gelişiyor. Yani bu ritüelistik kalıp da esniyor. Genişliyor ve yumuşuyor. Her durumda karşımıza e, asıl kalıbıyla çıkmıyor. Ama inancın ve dinin e, biricik rolünün her zaman ve her yerde toplumu şiddet e, bunalımından e, kurtarmak olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda mitoslarla e, ritüeller kolayca e, bu bunalımın nasıl aşıldığını işaretleyen göstergelere dönüşüyorlar. Dolayısıyla e, mağara resimlerindeki mitogramların da aynı şekilde e, bu şiddet bunalımının aşılması sürecini yansıttığını söyleyebiliriz. Ama ispat edemeyiz. Son olarak şunu ilave edeyim Şebnem. E, topluluklar e, bu ikame kurban mekanizması şiddeti önlemede yeterli oluyorsa başka şeylere de olabilir diye mekanizmanın alanını genişletip formülü her şeye uygulamaya başlıyor. Böylece işler karmaşıklaşıyor. Asıl mekanizma simgeler dünyasının içinde kaybolup gidiyor. Hem şiddeti hem de kendi karşı şiddetlerini unutturmak, gizlemek istiyorlar.
Ve, e, şunu da ekleyebiliriz Tuna aslında, bu gizleme eylemini, yani karşı şiddetlerini ve uyguladıkları kendi şiddetlerini unutturma eylemini zaman içinde bilinçsiz bir şekilde yapmaya başlıyorlar. Yani başlarda bilinçsiz olan bu hareket zaman içinde bir otomatikleşme yoluyla bilinçsiz bir harekete dönüş-, dönüşüyor ve her şeye bunu uygulamaya başlıyorlar diyebiliriz aslında belki. Bugün de bu kadar olsun. Bugünkü konumuz mağara resimlerinin anlamlarını yorumlamaya yönelik teoriler üzerineydi. Teşekkür ediyorum Tuna, programı benimle beraber yaptığın için.
Ben teşekkür ediyorum Şebnem. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.